Hararete, bunları hararet basacak, kaynar, e, kaynar su ile karışık irin içirilecektir. Nebe suresinin yirmi altıncı ayeti kerimesi. Dünyada yaptıklarına karşılık uygun bir ceza olarak diyor. Allah'ın verdiği nimetlere şükretmez misiniz? Nefsi heva yapar mısınız? Efendim çırılçıplak soyunur da efendim Allah'ın emirlerini e, o haya ve edebi siz hayvanlar gibi birbirlerinizle temas edip de e, hayvanlar gibi yaşar mısınız? Bu azap bu insanlara dünyada yaptıklarına karşılık uygun olan bir cezadır. Çünkü bunlar dünya hayatlarını yaşarlarken hakikatleri inkar etmişler, Allah'a ve ahirete inanmamışlar, peygamberlerini yalanlamışlar, kendi akıllarınca hüküm vermişler, Allah'ın koymuş olduğu kanunları zorlamışlar ve aşmışlardır. Dünya alemi ahiret aleminin benzeri ve gölgesi olduğundan dünyada yaptıklarına karşı karşılık uygun olan bir cezadır. İşte böyle insanların ahiret aleminde çekecekleri cezalara göre en uygun olan azapları da ateşte yanarak kavrulmaları, zakkum ağacının meyvesinden yiyip bağırsaklarını kasıp kavuran bir sancı ve bunları hararet bastıkça da kanla veya irinle karışık bir içecektir.